Yakınız demiştin. Ne kadar yakınsınız? Anlatsana bir, ne yaptınız beraber mesela?
Bir ara hep birlikteydik. Değil mi Şimal? Her günümüz beraber geçerdi bizim. Sen, ben, Aslı.
Öyle mi?
Evet.
Hatta bir ay kadar da birlikte kalmıştık. Sizin evde.
Birlikte ha?
Ya ben biraz parasızdım o ara. Bir kalacak ev falan da yoktu. Sağ olsun Şimal misafir etmişti beni.
Öyledir benim karım. Canım karım çok merhametlidir, çok yardımseverdir, hep yardımcı olur. Demek ki birlikte kaldınız ha? Şu birlikte kaldık derken şu yakınlaşmayı da çok merak ettim. Ne yaptınız bakayım beraber Erdem? Ha?
Ha sen yanlış anladın beni. Yani bizim Şimal'le aramızda öyle senin düşündüğün gibi bir şey olamaz yani. Asla olamaz.
Ben ne düşüneceğim ya? <laughs> Ben bir şey düşünmedim. <laughs> Ne düşüneceğim? Benim öyle lafın gelişi, sohbet ediyoruz diye değil mi?
Hem zaten onun gözü
Her şeyi biliyor.
Kenan'dan başkasını görmezdi ki. Varsa yoksa Kenan derdi.
Ah bilmez miyim? Bilmez miyim? Yani şey anlattı bana her şeyi, oradan biliyorum.
Ne siz anlatın siz. Nerede tanıştınız?
Sergide. Carlos Scarpa'nın sergisinde. Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Biz nasıl tanıştık anlatsana.
Şey, sergide.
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 Bana çizimlerini göstermeye gelmişti. Ben de ilk görüşte
Her şeyi hatırlıyorsun.
hatırlıyorum. Her şeyi hatırlıyorum.
Vay be, ilk görüşte aşk ha. De evlenmeye nasıl karar verdiniz?
Kalksak mı artık?
<laughs> Artık kalksak mı? Evet, çok kalksak mı artık? Benim müşterim. Müşterim gelecekti. Ben e, geç kaldım. Müşterim gelmiştir. Görüşürüz. Şey, burası sende. Hadi görüşürüz.
Bir şey mi oldu ya?
Yok. Yok ya. Gitmeyeceğim. Benim değişikliğe falan ihtiyacım yok ki. Bekleyedir de şimdi. Ama ne kadar bekleyebilir ki? Bekler o manyak, bekler. Akşama kadar bekler. Yani beklerse de beklesin. Ben gelmeyeceğim dedim mi? Dedim. Gerisi onu ilgilendirir.
Emine abla, ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım, şunları yerleştiriyordum.
Abla senin hazırlanman gerekmiyor mu? Sen ne yapıyorsun burada? Ben bunları hallederim. Hadi sen git hazırlan.
Ay Aslı sen de Murat'tan beter çıktın ha. Hazırlanacağına değilsin bir de.
E adam beni çay bahçesinde bekliyor demedin mi sen?
Dedin, git bir çayını iç işte.
Gitmeyeceğim ya. Gitmeyeceğim.
Ay aman sen de Dursun amcanın dediği kadar var mısın ha? İnadın inat.
İnat minat değilim ben.
İyi o zaman ispatla. Git çay iç.
Ay Aslı, onunla bunun ne alakası var ya şimdi?
Çok alakası var. Bayağı alakası var. Bir çay içmek için bu kadar direnilir mi? Ben bunu anlamıyorum ya. Ha sen neden korkuyorsun?
Aman neden korkacakmışım ben be?
Bilmiyorum artık. Etkilenmekten mi korkuyorsun yoksa lafımı yutmam diye mi düşünüyorsun? Ben bilmem orasını.
Yani iyice saçmaladın şimdi.
Tamam o zaman. Ya bu adam seni insan gibi çağırmış çay içmeye. Gidersin bir çayını içersin, muhabbetini edersin. Baktın hala için kaynamıyor. O zaman yüzüne karşı söyler gelirsin.
Ay Aslı, sen ben gelene kadar susmayacaksın değil mi?
Susmayacağım.
İyi tamam, gidiyorum. Ama sırf sen sus diye gidiyorum. Bana bak, kimsenin de haberi olmayacak. Hele babamın hiç. Zaten gideceğim, bir çayımı içerim. Otururum diyeceğim derim. Sonra hemen gelirim. Hadi sen de buraları hallet.
Tamam ablacığım.